Evet, Aile Psikoloğum devam ediyor. Biz ilişkilerde bağlılık mı bağımlılık mı konusunu konuşmaya devam ediyoruz ve gelen telefonlarımızdan da anlaşıldığı üzere e, sıkça yaşanan bir sorun diyebiliriz aslında, değil mi?
Tabii tabii. Hı. Yani e, zaten aslında bakarsak bütün e, e, şeyde de söylemiştim size hatırlarsanız arada televizyonlar, filmler, e, diziler, şarkılar hepsi bu bağımlı ilişkiyi körükleyen türde mesajlar veriyorlar.
Hı hı. Evet. Ne anlamda körüklüyorlar peki bu mesajlar?
İşte sensiz ölürüm, yaşayamam, yapamam, o kadar bağlıyım. Yani bağlılıkla bağımlılığın işte karıştığı noktalar.
Hı hı. Hı hı.
E, hayatım sensin, hayatımın merkezisin, dünyadaki en önemli varlık sensin türü mesajların olduğu veya o kişi olamazsa hayatın da devam etmeyeceği şeklinde e, bir takım e, gene mesajların verildiği tüm bu tür yayınlar bir şekilde bize o gelen telkinler bu bağımlılığı bir de e, normal, istenen, güzel bir şey gibi de ortaya çıkarıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Mesela bana geçenlerde gelen bir danışanım e, aslında erkek arkadaşı tarafından son derece kuşatılmış. Yani ne artık arkadaşlarıyla görüşebiliyor, çok severek yaptığı bir iş vardı artık ona gitmiyor.
Çok fazla boğmamak gerekiyor değil mi birbirine?
E, yani şöyle ama bunları kabullenmiş. E, ne seyahatlere falan gitmiyor.
Kabullenmemek de gerekiyor. Evet.
Neden?
Evet.
Çünkü beni çok sevdiği için beni paylaşamıyor diyor. Böyle bir şey yok.
Yok.
Yani özellikle e, beraber olduğunuz kişi sizin e, sınırlarınıza saygı göstermiyorsa, kişisel gelişiminizin önünde duruyorsa, mesleğinize, arkadaşlarınıza, çevrenize sizi engelleyici müdahalelerde bulunuyorsa, orada seven bir insan ya da sağlıklı seven bir insandan bahsetmemiz çok zor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Mümkün değil, değil mi?
Ama bunu bir de talep eden de var. Yani bu kadar seviyor ki beni kimselerle paylaşamıyor. Şimdi başta bu romantik, evet, başta bir romantik gibi gelse de bir müddet sonra nasıl bir kafesin içinde hapsolduğunuzu şaşırarak fark ediyorsunuz.
Bunu bir sevgi ibaresi olarak görenler var, değil mi? Hı hı.
Çünkü aşkın başlangıcında o e, uçuşan duygular ve hormonların <laughs> etkisiyle evet her şey olumlu olarak büyütülüp negatifler küçültülürken o fark edilmiyor.
<laughs> Evet. Uçuşan kelebekler. Hı hı.
Ne kadar seviyor, ne kadar bağlı, bensiz olamaz.
Evet.
Sizsiz olamayacak bir insan e, risktir, tehlikedir.
Risk değil mi? Evet.
Çünkü ya günün birinde siz onsuz olmak isterseniz ne yapacaksınız? Yani bir şekilde artık o ilişkiyi istemediğinizi, o ilişkide bulunmak istemediğinizi veya artık paylaşımınızın istediğiniz yönde olmadığını fark edip ya bitirmek isterseniz, biz hep şunu e, bekliyoruz.
Hı hı.
Yani sonsuza kadar <laughs> var ya bu sonsuza kadar mutlu.
Şöyle de bir şey var. İnsan tabii ki de sevdiğinden ayrılmak istemez.
Hı hı.
E, bu her anlamda e, hayatımızın içinde yer alan bütün e, insanlar için, ailemiz için, annemiz, babamız için, e, sevdiğimiz insan için, arkadaşlarımız için, hepsi için geçerli ama Hepimiz için geçerli olan bir şey de bir gün e, birbirimizden illaki ayrılmak zorunda olacağımız gerçeği de var.
Evet. Hı hı. Hı hı. O çok doğru.
Hayatın içinde ölüm var.
Evet, çok doğru.
Böyle bir ayrılık da yaşayabiliriz.
Evet.
Bunlara da aslında hazırlıklı olmak gerekiyor. Tabii ki de ne kadar hazırlıklı olmak e, gerektiğini bilsek de öyle bir duyguyu, öyle bir durumu yaşadığımız zaman çok daha travmatik olabilir belki.
Hı hı.
Onu da bilemeyiz ama
Tabii bunu hani üzülmeyeceğizle karıştırmamak lazım. Çok üzüleceğiz tabii ki.
üzülmeyeceğiz değil, evet, ama o etkilenme durumu.
Belki mahvolacağız, perişan olacağız, ağlayacağız, kendimize gelemeyeceğiz aylarca, çok özleyeceğiz vesaire.
Hı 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 hı.
Ama bileceğiz ki e, yani insanlar Allah e, göstermesin, evlat kaybına bile dayanabiliyorlar.
Evet. Evet, evet, evet. Evlat acısı.
Demek ki hayat aslında devam etmeye yönelik bir şey.
Hı hı. Evet.
Ee, ve hani ne yaşayacaksak aslında onu göreceğiz ama ne zaman kendi içsel gücümüzü, kendi yaşam e, amacımızı, enerjimizi birilerine veya bir şeylere e, odaklıyoruz, o zaman o kişi bizim için tehdit haline geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya kaybedersek?
Evet, sadece ona odaklamamak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu dediğiniz ba- bağımlılık derecesine getirdiğimiz zaman, çünkü o insanı kaybettiğimiz zaman
Bir de sevgi nefret ilişkisine dönüyor. Yani o kişinin yaptığı her özgürlükçü e, tavır bizi korkutuyor.
evet, nefret de olabiliyor. Hı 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 hı. Hı hı.
E, bu sefer kimleydin, neredeydin, kimle konuştun, nereye gittin, neden gittin, yandan şu mu geçti, önde bu mu oturdu?
Hesap sormalar başlıyor.
Bunun önüne geçemeyiz ki.
Hı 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 hı.
Ama ne zaman ki, hani benim o çok sevdiğim şey vardır, yani sensiz de pekala yaşarım ama senle daha güzel yaşarım demiş ya Nazım.
Evet.
<laughs> Yani e, evet, yalnız, yalnızlık hani kimsesiz kaldık anlamında değil.
Evet. Değil.
Tek başınalığımızı fark edip, kendimizi fark edip, kendimiz olabildikten sonra
Onun da tadına varabilmek çok önemli aslında. Yalnızlığı da zaman zaman onlardan da ondan da hoşlanmak gerekiyor.
yani yalnız kalabiliyor olmamız lazım. Evet, ondan keyif alabiliyor olmamız lazım.
Evet, evet.
Onu yaşıyor ve o anda panik hissetmiyor olmamız lazım. Belki tek başımıza kendimize bir şeyler yapacağız.
Hı hı.
Ama mesela bu da bana çok gelir. Ben kendimle kalmaktan korkuyorum diyor kişi. Yalnız kendini dinlemekten.
Hı hı.
Artık kendi kendine düşünceleri varsa, neleri kuruyorsa, ne korkuları, ne travmaları varsa.
Evet.
E, acı bizi e, korkutan haliyle ve kendinden uzaklaştıran bir şey. Ama aslında hayattaki en büyük öğretmendir acı.
Evet.
Yani onunla yüzleşebiliyorsak, onun gözlerinin içine bakabiliyorsak, onun bize kattıklarını e, anlama cesareti gösterebiliyorsak gelişimin en önemli adımı.
Hı hı. Evet.
Ama ne zaman ki biz onu yok saymaya, görmemeye, bastırmaya çalışıyoruz, o zaman işte bağımlılık başlıyor.
Hı hı. Evet, bu anlamda bağlılık mı bağımlılık mı diyoruz? Bağlılık değil mi? Seç- seçeneğimiz bu olacak.
Yani e, hani bağlılık demek, sağlıklı bağlılık demek, kendi olgun e, kişiliğimizi birileriyle beraber zenginleştirebilmek, hayatı zenginleştirmek.
Evet. Tabii ki bağlı olacağız. Şimdi az önce de e, bir e, hanımefendi aradı. Eşinin aldattığından bahsetti.
Tabii sadakat ayrı bir mevzu.
Sürekli de birbirimizi <laughs> al- aldatırsak o da olmaz.
Evet. Evet.
Bağlı olacağız birbirimize ama bağımlı olmayacağız.
Şimdi tabii sadakatten bahsettiğimiz zaman e, şeysek biz, e, ikili ilişkiler içindeysek, evli olalım olmayalım, bunların yazılı olmayan kuralları vardır evli değilken de.
Hı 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 hı. Tabii ki. Evet.
E, o insanla o zaman beraberizdir, birbirimize sorumluluğumuz vardır, birbirimizi e, taşıma durumumuz vardır ve tabii ki birbirimize sadık olma gerekliliği vardır.
Hı hı.
Öbür türlü e, kim onunla uğraşabilir ki yani her an her yerde birileri bir şey yapıyor olabilir duygusunu kimse istemez.
Evet. Olmaz. Tabii ilişkideki güven duygusu ön plana çıkıyor.
Tabii.
Güven e, çok önemli hale geliyor değil mi?
Evet.
Çünkü güvendiğimiz zaman e, diğer duygularımız daha çok pekişiyor diye düşünüyorum ben.
Evet, bir de güvenmek kararı, yani güvenmek durumundayız.
Hı hı.
Zaten güvenemediğimizi düşünüyorsak biz o insanı ondan bundan saklayıp en sonunda kavanoza da kapatsak mutlu yaşayamayız.
Güvenmiyorsak eğer, evet.
Yani güvenmeye karar veriyoruz zaten.
Evet.
O kararın arkasında duracağız.
Ve o insanı e, şu şekilde de e, koruyamayız veya e, onun bizi aldatmasına engel olamayız. Hani kıskançlık dediğimiz şey, aman şuraya gitme, aman bunu yapma.
Hı hı.
Hani onları dediğimiz zaman veya bir insan bir yere gitmediği zaman e, onu engellemiş olmayız veya engellersek nereye kadar engelleriz değil mi? Veya niye engelleyelim?
Zaten e, bizim ha evet evet en güzeli o.
Zaten yapacaksa yapsın bence.
Niye engelleyelim? Bizim işimiz değil bu.
Evet.
Biz kendimizi engelleyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Yani kendimizin ilişkideki tavrını, yerini, pozisyonunu vesairesini ayarlayabiliriz.
Hı hı.
Ama onun dışında hem biriyle ilişkiyi sürdürüp hem de güvenmeyip onu sürekli e, dedektif gibi kontrol ediyor olmak, e, bu bizden götürür en başta.
Hı hı. Evet.
E, ve benim temel şeyim de şudur, fikrim. Aldatma da neyse o aldatma, kişinin en çok kendine yaptığı, kendini kandırmakla alakalı bir konudur.
Kendini de aldatmış oluyor bence insan, değil mi?
E, esas o oluyor zaten. Yani kişi ilişkisindeki insanı aldatıyorsa demek ki aslında kendini o insanla ilişkiyi devam ettirerek, hayatında mutsuzluklarını örtmeye çalışarak, tatminsizliklerini yok sayarak kendini zaten aldatmış ve bu tür noktalarda teselli aramış gibi bir durum söz konusu.
Hı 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 hı. Evet. Hı hı.
Yani çok çeşidi var tabii aldatmanın ama.
Çok çeşidi var. Şimdi şunu da sormak istiyorum size. Bir de alışkanlık dediğimiz alışkanlık var, alışkanlıklarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Sevgi mi, alışkanlık mı e, deriz çoğu zaman.
Hı hı. Noktası var. Bir de bu bizi korkutur.
Bu nokta çok korkutur, evet.
Ne yoksa alışkanlığa mı döndü?
Acaba alışkanlık haline mi dönüştü? Ama sevdiğimiz bir insanla sürekli beraber olduğumuz zaman bunun bir süre sonra alışkanlığa dönmesi normal midir?
Hı?
Bu da
Yani e, mesela derler ki artık rutin oldu bizim ilişkimiz.
Hı hı.
Yani rutin olacak zaten, olmadan
Rutin olacak, ne bekliyorsun? Ben onu da anlayamıyorum. Hani rutin olmama, olması veya olmamasından kasıtları ne? Hani mesela rutin olmayacak da rutin olmayacak da bir akşam mesela yemek yemeyecek miyiz?
<laughs> sıkıcıyı rutinle eşitliyorlar. Sıkıcı.
Veya bir akşam kahvaltı edip bir sabah da akşam yemeği mi yesek acaba rutin olmasın diye evlilik?
Aslında çok güzel bir nokta.
Çünkü şöyle, e, hayat rutin aslında değil mi? Yani nasıl onun dışına çıkabiliriz?
Evet.
Ne kadar farklılaştı?
E ben her zaman şunu söylerim. İnsana Allah hani bu rutinlikleri aratacak sıkıntılar vermesin.
Kesinlikle çok doğru.
Ya insanlar neler yaşıyorlar e, düşündüğümüz zaman.
Tabii bu çok felsefi. Evet, tabii kesinlikle. O rutini mumla arama durumları var.
Evet, o rutinlikleri araya, ara, aratacak hale gelmeyelim diye düşünürüm ben hep çünkü.
Zaten insanı korkutan şeylerden biridir yani alıştığı düzenlerin dışına çıkılması.
Evet. Tabii ki.
Şimdi bu çeşit tabii kişilik problemleriyle alakalı bir şey ama alışkanlık dediğimiz zaman ben bunu o kadar da e, korkutucu bir şey gibi algılamıyorum.
Hı hı.
Yani alışacağız tabii ister istemez.
Tabii ki. Alışacağız.
Yani insan yastığına yorganına alışıyor da onu arıyor.
Yattığımız tarafa bile alışıyoruz.
E, sevdiği bir insana e, niye alışmasın?
Evet.
E, alışkanlık tanıdıklık yaratır, güven yaratır. O ortamda daha sükunetle durmamızı bilmenin önemini yaratır.
Hı hı.
Yani bildiğimiz ortamlar, bildiğimiz insanlar.
Hı hı.
Ama e, sıkıcılıktan bahsedildiği zaman şimdi iş şuna dönüyor.
Evet.
Artık zaten o iki insan rutinden ötürü değil, paylaşımlarına artık eski özeni göstermedikleri için, ilişkiye herhangi bir emek vermedikleri için, ilişki hakkında, kendi hakkında düşünmedikleri için.
Hı hı.
Çünkü e, hani otomatik davranışların şöyle bir şey, işte alışkanlıkların şöyle bir şey vardır. Artık düşünmeden yaparız, fark etmeden yaparız.
Evet.
Ee, yani her sabah aynı saatte kahvenizi içiyorsunuzdur. Abi bakarsınız ne yaptığınızı hatırlamıyorsunuz.
Hı hı.
Masada kahve içiyorsunuz. Onu hazırlamışsınız, koymuşsunuz. Onun farkında değilsiniz.
Evet.
Yani bizim farkındalığı tekrar işin içine sokmamız gerekiyor. Bir şeyi yaparken anda kalarak, her an yeni bir andır çünkü.
Hı hı.
İsterseniz bir milyon kere aynı şeyi yapın.
Farkındalık çok önemli diyebiliriz o zaman, değil mi?
Yani anın farkındalığı.
Anın farkında olmak.
Ben seninle e, yirmi senedir burada kahve içiyorum ama bu yeni bir an.
Hı hı. Evet.
Yani yirmi senedir içiyorum ama şu an yepyeni bir anda gene o kahveyi içiyorum ve
Bir telefonumuz daha varmış. Alo, lafınızı böldüm ama.
Evet, estağfurullah.
Alo.
Alo. Ben biraz rahatsızım, kusura bakmayın.
Buyurun.
Ben yeğenim için, torunum için aramıştım.
Evet, buyurun.
Şu anda sekiz yaşında.
Neriman Hanım değil mi?
Evet, evet, evet kızlar.
Hoş geldiniz programımıza. Alalım sorunuzu.
Hoş bulduk, sağ ol. Ee, torunum için aramıştım. Ee, ikinci sınıfa gidiyor. Dikkat eksikliği diye şey yapıyorlar psikologlara falan.
Şimdi Neriman Hanım, bizim konumuz aslında o değil ama kısaca alalım sorunuzu hemen.
Evet, evet. Torunum işte böyle derste sınıfa girdiği zaman hocaları dinlemiyor.
Hı hı.
Ondan sonra nasıl desem servise biniyor, sesleri dinlemiyor. O yüzden yani böyle merak ediyorum.
Hmm.
Onu ben şey yapmak istiyorum.
Burcu Hanım.
Hani aydınlat, aydınlatmanızı istiyorum yani böyle.
Tamam, Burcu Hanım cevaplayacak. Biz
Tamam, yardımcı olmaya çalışalım.
Neden böyle derste şimdi öğretmeni dinlemiyor? Hani derse giriyor öğretmen tabii ki şey yapıyor. Hani ders anlatıyor falan. Bu hayır sürekli a, getiriyoruz, getiriyoruz.
Peki siz bir uzmana başvurdunuz mu bu konuyla ilgili?
Getiriyoruz. Ee, Osman Osman Yabalı'ya diye işte rehber hocaları şey yaptırdı, yönlendirmek istedi falan işte randevu aldık.
Neriman Hanım.
Ee, şey yapıyorsun, yemek yemiyor, huysuzluk. Sürekli Böyle huysuzluk halinde. Acaba neden kaynaklanıyor?
Neriman Hanım. Neriman Hanım, siz bir e, uzmana götürdünüz mü peki torununuzu?
Efendim. Getirdik. İşte mide, endos, mide endoskopisi çekildi.
Ne dedi peki?
Sinir midesine vuruyor. Çıkarma yapıyor. Yemekte huysuzluk yapıyor. Annesi de sürekli huysuzluk halinde. Yani şimdi bir efendim
Neriman Hanımcığım,
Neriman'ın torunla başı dertte.
canım.
şimdi e, telefon, e, sizin sorunuzu biz anladık.
Evet.
E, Burcu Hanım cevaplayacak.
Evet.
E, sanırım çok hareketli olmasından yakınıyorsunuz torununuzun.
Evet. Evet, evet, hiperaktif, evet, aynen.
Tamam, biz sizin sorunuzu aldık. Siz e, yayını takip edin. E, sorunuzu cevaplayacak Burcu Hanım.
Dinliyorum, şu anda dinliyorum, sesi kapalı televizyonun.
Tamam.
Yani ben e, ona çok üzüldüğüm için yani böyle.
Hı hı, evet, şimdi
Şimdi evladan çapaya getiriyoruz onu. Bir sefer getirdik. Evet, tamam.
tamam Neriman Hanımcığım, çok geçmiş olsun diliyoruz size. Şimdi siz televizyonunuzu açın, televizyondan takip edin yayını. Burcu Hanım cevaplayacak sorunuzu. Tamam Neriman Hanım hakikaten dertli.
Torunla sıkıntıda.
Ee, bu anlamda sıkıntısı var sanırım ama sanırım onlar psikolojik anlamda değil de endoskopi falan dedi, bir şeyler dedi, midesi rahatsız olmuş vesaire.
Herhalde toruna da kendisi bakıyor anladığım kadarıyla. Şimdi şu, onu duyamadım ama dikkat eksikliği gibi bir şeyden bahsetti. Tabii benim konumun dışında bu çocuk psikologlarının, çocuk gelişimcilerinin veya çocuk psikiyatristlerinin ilgi alanı, e, çalışma alanı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama hani kısaca e, çocuğun dikkatini toplayamama durumu sadece okulda mı sınırlı yoksa evde de benzer davranışlar var mı?
Hı hı.
Bir kere bu önemli.
Bunu gözlemlesinler değil mi?
Çünkü her alanda değilse o alanla ilgili de çıkabilir.
Hı hı.
Mesela çocuk normalde evde dikkatini toplayabiliyor, odaklanabiliyor, uzun saatler oturabiliyor, ders falan çalışabiliyor ama okulda bunu yapamıyorsa eğer e, ya okulun ortamıyla, öğretmenin ilgisiyle, arkadaşlarıyla, kalabalıklığıyla falan da ala, yani okulla ilgili bir tepkisi de olabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet, olabilir. Okullu da olabilir.
Ama onun dışında e, böyle bir tanı konduysa, dikkat eksikliği, dağınıklığı tanısı konduysa e, bununla ilgili çeşitli e, tedavi yöntemleri, ilaç kullanımları falan da var.
Hı hı. Evet.
Ama onun dışında şimdi her çocuğun ders çalışma şekli tabii aynı değil, öğrenme şekli aynı değil.
Hı hı.
Çocukların önce ne şekilde daha çok öğrenebildiğini, okuyarak mı, dinleyerek mi, e, görerek mi, e, davranışsal yani yaparak mı öğreniyor daha çok?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında bunu fark edip hangi alanda daha e, iyi öğrenebildiğini fark edip ve onun çalıştığı ortamdaki dikkat çekici diğer unsurları elemeye çalışmak lazım. Yani bir anda televizyon çalışıyorsa orada ders çalışmayacak.
Evet. Hı hı.
Dışarıdan ses geliyorsa orada ders çalışmayacak veya önünde çok renkli resimli bir duvar varsa orada çalışmayacak gibi.
Ve her hareketli çocuğa şimdi hiperaktif, işte bu çocuk çok hiperaktif.
O öyle bir sıkıntı da var.
Hani böyle bir sıkıntı da var.
Yani her çocuğa tanı konma durumu da.
Her çocuğa da böyle bir hiperaktif tanısının da ailelerce veya çevrece konulması da yanlış diye düşünüyorum ben.
Evet, hatta öyle bir yazı okumuştum. Biz eskiden yaramaz derdik diyor.
Evet, şimdi hiperaktif diyorlar.
Ee, <laughs> yani tabii şimdi çocuklar, e, yani çocuğun çok durgun, çok oturan, çok böyle uslu laf dinleyen bir çocuk olması bence daha ürkütücü.
Ama aslına bakarsanız o bir tanı. Bence de aynı fikirdeyim.
Hani orada ben daha çok annesi var acaba bu çocuğun hani şeyine kapılırım duygusuna.
Hı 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 hı.
Ama eğer dediğim gibi o tanı varsa onun bir sürü şeyi var. Ama hemen de o tanıyı koymak yerine, çocukları hemen etiketlemek yerine biraz daha gözlemleyip okulla konuşup, işte oradaki danış rehberlik ne diyor acaba onunla konuşup, okulda mı evde mi her iki tarafta mı vesaire.
Rehber hocasıyla konuşabilirler. Evet.
Ee, yani bir yani telaşlanmayın, paniğe kapılmayın bu anlamda. Torununuz e, sağlıklı gelişimini sürdürür. Ama tabii destek almanın faydası olur.
Neriman Hanım ilgileniyor sanırım torunuyla, anladığım kadarıyla.
Anladığım kadarıyla öyle. Toruna laf geçmiyor.
<laughs> Sorunuyla ilgili.
Bir de torunlar biraz tabii kaymak oluyor, işin kaymağı.
Evet. Evet, evet, evet. Bu anlamda sıkıntılar var.
Evet.
Umarız e, en önemlisi dediğiniz gibi rehber hocalara da danışsınlar, sınıf öğretmenine de danışsınlar, iyi gözlesinler ve e, eğer bir sonuç alamazlarsa en e, kısa yoldan da bence bir uzmana danışsınlar, bir çocuk psikiyatrına götürsünler, değil mi?
Yani iyi gözlesinler çocuğu. Hı hı. Tabii tabii çocuk psikiyatrisi tabii. Evet. Hı hı.
Evet, biz e, artık tabii programımızın da e, son dakikalarına yaklaşıyoruz ama ben e, daha soracağım soruları da bitirmedim.
Eyvah.
Sağlıklı sevgi nasıl olur'u da konuşalım mı biraz?
<laughs> Heh, onu hemen konuşalım.
Evet.
E, çünkü hep bahsediyoruz da sağlıklısı, biraz önce biraz e, açıkladık aslında. E, bir kişinin önce kendini e, bulması, bilmesi, kendine kendi başına yeterli olması ve e, kendi güvenini sağlamış olması çok önemli.
Hı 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 hı.
Yani illa dıştan onay beklemek, dıştan takdir, dıştan sevgi beklemek gibi değil.
Evet.
Tabii bunları bekleyeceğiz ama onlar gelmediğinde biz kendimizi yok zannediyorsak orada bir sıkıntı var ve bütün e, çabamızı bu yönde e, kullanıyorsak bu sefer.
Hı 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 hı. Evet. Evet.
E, sağlıklı sevgi kişinin kendi olabildiği, karşı tarafa kendi olma imkanı tanıdığı, alanlara, sınırlara girmediği, müdahale etmediği, beraber ilişkiyi eş götürebildikleri, birbirlerine o anlamda saygı ve güven duydukları, kişisel gelişimlerini, mesleki gelişimlerini, sosyal gelişimlerini kısıtlamadan, e, hatta bu farklılıkları ilişkiye renk olarak katabildikleri sevgi çeşidi bence.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve e, hani bu olgun bir sevgi, korkuya dayalı değil. Tabii ki korkularımız olur hayatta, yani sevdiğimiz şeyi kaybetmekten muhakkak korkarız ama korkunun yönettiği değil, e, o kişiye odaklı değil, o kişiyle beraber, her iki tarafında beraberce içinde bulunduğu ilişki türündeki sevgi, e, hem örselemeyen, hatta iyileştiren, güven veren, tedavi eden ve geliştiren bir sevgi oluyor.
Hı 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 hı. Evet. Ve alışkanlıktan da korkmamamız gerekiyor, değil mi?
Yani alışkanlık eğer bizi, işte hep aynı nokta, alışkanlık bizim e, hayatımızı engelliyorsa,
Engelleyecek duruma geldiyse,
yani bir anda biz yaşamımızı ona bağladıysak, onsuz olamayacağımızı düşünüyorsak, tabii.
evet. İşte bağımlılığa doğru gidiyorsa diyebiliriz aslında, değil mi?
Yoksa alışırız, severiz, sevdiğimize daha çok alışırız vesaire.
Hı hı.
Ama e, kötü alışkanlık diye de bir şey var.
Evet.
Sevgi, sevgi zannettiğimiz şey, hayatımızdaki insan bize zarar veriyorsa, fiziksel, ruhsal zarar veriyorsa, e, o noktada alıştım, seviyorum, ne yapayım?
Hı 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 hı. Hı hı, hı hı. Olmuyor değil mi?
Evet.
Evet. Bu anlamda fiziksel ve e, ruhsal anlamda e, zarar geri- görüyorsak artık ve işin içinden çıkılamayacak duruma geldiyse e, bu anlamda da e, illaki tabii e, bir uzmana da danışmaları gerekiyor.
Önlem almak gerekiyor. Hı hı. Evet.
Her zaman bunu da söylüyoruz.
Yani faydası olur tabii.
Faydası oluyor.
Hı hı.
Ama bu anlamda dediğiniz gibi e, alıştım e, artık e, alıştım, ne yapayım, bunu devam ettireyim.
Evet, yani alışkanlık korkuya dönüşmesin.
Buna devam etmek zorundayım.
Yani buna alıştım, bunu biliyorum, başka bir şey yapamam.
Evet.
Yok böyle bir şey hayatta.
Onsuz ne yaparım, o olmadığı zaman e, ne olacak, ben ne olacağım dememek gerekiyor değil mi?
Evet. Evet, insan adaptasyon yeteneği çok yüksektir. Yani her koşula alışabilir aslında.
Evet. Hı hı, hı hı.
Yani alıştığımız koşulun mahkumu değiliz.
Hı hı.
Değişmesi gerekirse değişir, yeni koşula da adapte olabiliriz. Böyle bir yapımız var evrimsel olarak.
Hı hı.
O yüzden biraz da bunun, e, öne çıkmasında fayda var o anlamda.
Evet. Dediğimiz gibi e, bu konular aslında e, çok daha fazla e, bitmez değil mi?
Bitmez. <chuckles> Evet.
Çok uzun e, süre konuşsak bitmez.
Hı hı.
Sizin e, yazınız da benim aslında dikkatimi çekti. Onun üzerine de konuşmak istiyordum ama Bırakabilmenin Dayanılmaz Hafifliği diye bir yazı, bir makale yazmışsınız.
Evet. Hı hı.
Orada da hakikaten e, çok güzel anlatmışsınız. Evlilikten e, bahsetmişsiniz.
Hı hı.
Ve benim okumak istediğim bir yer vardı aslında. E, hayatın en naif, naif hayallerindendir benim gözümde evlilik demişsiniz. Yani naif bir hayal olarak tanımlamışsınız evliliği.
Evet. <chuckles>
Kabul etsin veya etmesin, farkında olsun ya da olmasın, hemen hemen her insanın içinde sonsuza kadar mutlu olma klişesi vardır.
Evet, evet.
Ve o hani yine ayrılma ayrılmama noktası, hani mutluluk, her zaman mutlu olayım, sonsuzluk beklentisi.
Hı hı. İşte bir sonsuzluk beklentisi, her şeyin aynı şekilde gideceği düşüncesi, bunlar bizi biraz hapsediyor.
Hı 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 hı. Evet.
Hayat değişimlerle devam eden bir şey.
Hı hı.
Yani sonlu bir şey hayat.
Evet.
Hepimizin sonu var. Hayatta her şeyin sonu var.
Evet. Hı hı.
Hani bu sonsuzluğa kadardan biraz uzak durursak daha mutlu olabiliyoruz.
Bunu da unutmamak gerekiyor. Evet. Tabii ki de biz kimseye e, hani alışkanlıklarınızdan veya sevdiğiniz insandan vazgeçin de demiyoruz. Tabii ki de herkesin sevgisi daim olsun, mutluluğu daim olsun.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Ama e, dediğiniz gibi bu e, çok zarar verici noktaya geldiyse buna da bir dur demek gerekiyor değil mi?
Zarar veriyorsa, evet. Önlem alsın. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bugün yine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik sizinle. Telefon bağlantılarımız da konumuzu destekler nitelikteydi.
Teşekkürler.
Son telefon bağlantımızın haricinde.
Evet. Olsun, o da renk kattı.
Ama o da renk kattı.
<chuckles>
Çünkü aile psikoloğum görünce hemen Neriman Hanım da soru sorma ihtiyacında bulundu demek ki.
Olunca. <chuckles> Evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Aile Psikoloğum'da biz ilişkilerde bağlılık mı, bağımlılık mı konusunu konuştuk. Bununla birlikte yine sevgi mi, alışkanlık mı dedik. Bu konular üzerine konuştuk, tartıştık, e, keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Umarız sizler de keyif almışsınızdır. Yeni bir Aile Psikoloğum programında görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.